Evet. Diyarbakır Çınar Belediye Başkan adayımız, emektarımız Vedat Turgut.
Vedat Turgut, Çınar İlçe Belediye Başkan Adayı. 1976 yılında Çınar'da doğdu. İlkokul ve ortaokulu Diyarbakır'da, liseyi Adana'da tamamladı. Anadolu Üniversitesi İlahiyat Bölümünden mezun oldu. Otomotiv sektöründe uzun yıllar işletmecilik yaptı. Çeşitli dergi ve gazetelerde makaleleri yayımlandı. Ulusal yayın yapan radyo ve TV kanallarında programlar yaptı. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik yaptı. HÜDA PAR kurucu üyeliğinin yanı sıra Genel Başkan Yardımcılığı, Genel İdare Kurulu üyeliği ve Diyarbakır İl Başkanlığı görevlerinde bulundu. Arapça bilen Turgut, evli ve 6 çocuk babasıdır.